Edirne Belediye Başkanlığı tarafından sürdürülen altyapı çalışmaları aralıksız devam ediyor. Belediye Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü bir açıklama yaparak üç beş Kasım tarihleri arasında şehrin değişik yerlerinde yapılacak çalışmalar konusunda halkı bilgilendirdi. Buna göre üç beş Kasım tarihleri arasında Şükrüpaşa Şehit Üsteğmen Efkan Yıldırım Caddesi yüz kırk sekizinci Sokak ve Koca Sinan Mahallesi otuz ikinci Sokak'ta kanalizasyon çalışması yapılacak. Buna bağlı olarak Modavizyon Fabrikası mevkiinde yapılan sistemi ileri biyolojik arıtma tesisine bağlayacak olan yatay ikinci şaft kazıları gerçekleştirilecek. İçme suyu tesisat yapım çalışmaları da Şükrüpaşa Mahallesi'ndeki Şehit Lütfü Küçükyoğurtlu Caddesi, Şehit Oğuz Yelken Sokak, Yağız Sokak, Şehit Üsteğmen Yılmaz Özcan Sokak, birinci Murat Mahallesi Güngör Mazlum Caddesi, Abdurrahman Mahallesi dokuzuncu Sokak ve Sabuni Mahallesi Mehmet Ağa Sokak'ta gerçekleştirilecek. Fatih Mahallesi'nde Şehit Polis Memuru Hüseyin İmra Sokak'ta ekipler asfalt yol yapımı gerçekleştirirken Koca Sinan Mahallesi Saliha Zorlutuna Caddesi, Şükrüpaşa Namık Kemal Sokak, İstasyon Mahallesi Orkide Sokak ve Karaağaç Mahallesi Fevziye Sokak'ta parke taş çalışmaları yapılacak. Yetkililer çalışmaların planlanan günlerde tamamlanacağını ve yeni güzergahlara geçileceğini belirtti.